üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçten büyük deprem oluyor. Büyük şoktan önce.
Öyle mi? Onu hissetmiyoruz, öyle mi?
Tabii. Hissettiler canım.
Kaç dakika önce?
İşte söylüyorum burada saatini bakın. Saat ikiden itibaren burada küçük küçük depremler olmaya başladı.
Sıfır iki. Aa, büyük şoktan önce önce küçükler oldu.
Tabii. Sonra saat dörtten itibaren bakın
Ben bunu ilk kez duyuyorum. Çok
Bunu tespit
saat
merak ettim.
edemiyor muyuz hocam? Bunu yani ikide oluyor, öbür büyük deprem dörtte.
hay ikide olmuyor. iki ile dört arasında. Yani belki bunlar e, saat üç buçukta falan oluyor.
Şiddetleri ne kadardır?
üç civarında bunlar.
Hmm.
Sonra dört ile bakın altı arası şuradan başlıyor. Hem bu tarafa hem bu tarafa doğru artçı aktivitesi yayılıyor. Sonra bakın burası altı ile sekiz artıyor. Devam ediyor. Bakın saat on. Hala şurada odaklanıyor. Bakın burada bir odak var görüyorsunuz. Esas ana şokun olduğu yerin etrafında. Sonra şuraya geldikten sonra sürgüye birdenbire bu tarafa geçiyor. Saat on iki on dört arası ikinci deprem oluyor. Yani bu da gösteriyor ki birinci deprem artçı şokları devam ettikten bir süre sonra artık stresi ikinci faya aktarıyor ve onu tetikliyor. Ondan sonra ve burada artık ondan sonra birdenbire faaliyet üstteki faya, artçılar üstteki fayda oluşmaya başlıyor ve neredeyse ip gibi diziliyorlar.
Zaten artçılar gelmeye başlıyor yukarı.
Artık yine ana e, kırılmanın olduğu yerde epicenter'da devam ediyor. Foto yediyi de açar mısınız? Yani bir, biraz kusura bakmayın ama bu en daha ki
Bunlar ilk kez duyuyoruz hocam. Bunlar
Yalnız
kimsenin bir
çok kıymetli bilgiler.
hocam şurada şunu tam anlamadım. Yani e, sanırım izleyicilerimiz de anlamadı. O iki dört arasındaki depremler, yani öncü küçük depremler. Bunları bir uyarı olarak e, bildirebilen bir sistemimiz yok mu? Çünkü onları tespit etmişiz.
yok. Hayır, onların bir uyarı olmasının, uyarı yapan bir sistem olması mümkün değil.
Yani peş peşe üç
Burada bakar